Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. T R T bir, Diriliş Ertuğrul dizisinin ardından iddialı bir dizi ile geliyor. Yeni yayın dönemine dev bütçeli dizisi Barbaros için hazırlanan T R T, hazırlıkları tüm hızıyla süren dizinin başrolünde sürpriz bir isim yer alacağı iddia ediliyor. Barbaros dizisinde önce Çağatay Ulusoy'un rol alacağı açıklanmış, ancak Ulusoy dizide yaşanan koronavirüs salgını ve platoların hazırlık sürecinin uzaması sebebiyle yapımla yollarını ayırmıştı. Bu gelişmeler üzerine S-Film dizinin kast çalışmalarına devam ederken sürpriz bir isim ortaya atıldı. Osmanlı İmparatorluğu'nun kaptanı deryası Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatının anlatılacağı dizide başrol için en son Diriliş Ertuğrul'da oynayan Engin Altan Düzyatan'ın adı geçiyor. Ünlü oyuncuyu özellikle T R T yönetiminin çok istediği iddia ediliyor. S-Film'de gelişmeler üzerine adı sık sık Kuruluş Osman'la anılan oyuncuyla görüşmelere başladığı iddia ediliyor. Şu an için konuya yönelik yapımcı kanadından resmi bir açıklama yapılmazken ilerleyen günlerde Engin Altan Düzyatan'ın projeye dahil olup olmayacağı netlik kazanacak. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.